Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim köyde değiliz. Burası Kozdere Çamlığı. Yenişehir'e daha yakın bir köy. Şöyle üstünden iki sıra yüksek gerilim hattı geçiyor. Burası da güzel yeşermiş. Şöyle buradan görünmüyor ama şu yüksek gerilim hattı direklerinin biraz daha üstünde etrafı kapalı bir şekilde mesire alanı var. Ya da durun şöyle göstereyim. Yakınlaşayım. Biraz görünüyor. Şimdi bakın. Şurada bir telle çevrili bir yer var bakın. Öyle. Şu arabanın olduğu yerden devam ediyor. Şimdi burası böyle bu şekilde ufak tefek ateşler önceden oluyordu. Sonuçta burası çamlık diye tehlike arz edeceği için etrafı kapalı bir yer yaptılar. Buralarda ateş yakmayı yasakladılar. Orada da serbest ettiler. Şöyle çok sık bir çamlık değil. Seyrek seyrek ağaçlar. Böyle bazı yerlerde toplu. Aşağıdan geliş yolu bu şekilde. Ama şöyle görmenizi istediğim bazı ağaçlar var. Yani çam ağacını az çok herkes görmüştür, bilir de böylesinde gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle hemen yanında yine şurada bir tane büyük var. Bayağı bir yukarı doğru gidiyor. Burada bir tane çatalımız var. Şöyle görüyorsunuz. Buraları genelde hayvancılıkla uğraşan bir köy. Ama toprağı bizim köy gibi kara toprak değil. En azından burada değil yani. Şöyle bayağı tarihi bir yer. Şöyle şuralarda var.
Bu ağacımız böyle. Sanki başına bir işler gelmiş gibi. Belki yıldırım düşmüş olabilir. Şu az önce yandan gösterdiğim ama buradan daha güzel görünüyor. Çatal olduğu halde, iki parçalı gövde olduğu halde gene de bayağı büyük bir ağaç. İşe gelmeden önce, daha doğrusu şöyle olmalı bence. İşe gitmeden önce buraya uğrayayım dedim biraz. Kuş sesleri falan, güzel bir yer. Yukarıda mesire alanı var anlattığım gibi. Ama burası şimdi Ramazan ayında gündüz vakti pek insanların uğradığı bir yer değil. O yüzden ben de tenha olur diye o yüzden bugün tercih ettim. Şöyle buraları köstebek tutmuş. Gördüğünüz gibi buranın sarı toprağı. İşte o anlattığım taştı, şuydu buydu. Burada da var ama küçük var. Yani sürüm buraları böyle daha bayır olduğu halde sürülebilir. Ama hazine arazisi olduğu için, yani şahsın olmadığı için sürüm ekim yapılmıyor. Buralara bayır da olsa, rampa da olsa ova toprağına benziyor. Su olduğunda güzel yapılabilir. Buralarda senede birkaç ürün çiftçilik olur. Şöyle köy burada başlıyor gördüğünüz gibi. Çamlık biraz daha üstünde. Mezarlığı var şurada. Şurası mezarlık. Arabada geliyor bir tane, geçsin bakalım. Bu yoldan arkadaşlar köyün içine giden yol. Köyün içine giden yol şurası. Buradan gelip başka köylere giden yollar da var.
Şöyle buraları çektik biraz. Çam ağaçları gördüğünüz gibi yeşermeye başlamış. Uçlarında görüyorsunuz. Çok eski, yani yaş olarak çok yaşlı ağaçlar. Ama hayvan otlatıldığı için bilmiyorum. Diplerinde küçük ağaçlar yok. Yani birkaç senelik, 3-5 senelik ya da işte bunlar 50 yıllıksa 5 yıllık ağaçlar yok. Yani genelde olur çamlıklarda ama herhalde hayvan gezdirildiği için burada pek fırsat olmamış. Şöyle yavaş yavaş sonlandıralım. Benim arabadan seyrettiğim manzara da bu. Biraz burada oyalanayım dedim işe gitmeden önce. Sonrasında işe gideceğiz. Saat 6'da işbaşı yapacağım. Gece 4'te çıkacağız işten. İşte eve geldiğimizde tam sahur zamanına denk geliyor. İftarı iş yerinde yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle bir daha gösterelim çam ağaçlarını. Görebildiğim kadarıyla en büyükleri bunlar gibi duruyor. Belki arkalarda daha işte arabanın gitmediği yerlerde gözle göremediğimiz daha büyükleri vardır ama buralarda en büyükleri bunlar gibi duruyor. Öyle bir sizinle de paylaşmak istedim. Arabamız burada. Şöyle arabayla işimiz yok. Bunu çekelim biz. Burada videoyu bitireceğim. İzleyenlerin, beğenenlerin ellerine sağlık. Abone olmayı unutmayalım. Abonelik yani bilmeyen yoktur belki ama sizin için ücretli bir şey değil. Şimdilik benim için de ücretli bir şey değil. Sadece teşvik oluyor yani daha çok uğraşıyoruz. İzlenmenin artması tabii ki önemli. Şu an öyle aşırı bir izlenmelerimiz yok. Ama izleyenlerin de emeğine sağlık. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.